Bir mırmır.
Çok güzel mırmır.
Evet, bugün mırmırın içine düştük ya.
Evet.
Rast gelsin.
Sağ ol Bilge, çok güzel ispat.
Var ya, tam tabak isparı bir karış.
Evet. Rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Güzel bir av olacak. Deniz güzel bence.
İnşallah deniz çok güzel. Çok yosun var ama biz halledeceğiz.
Halledeceğiz.
Hadi rast gelsin. Oo, mırmır.
Hay maşallah, hay maşallah. Aradığımız taze kanlar.
İşte ben bunu yerim. <laughs>
Güzel mırmır.
Evet, rast gelsin.
Sağ ol. Teşekkürler.
Zafer abi sıra sende, elini değdirdin. Bekliyorum.
Ben onun için değil.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir eşkine daha. Geliyor mu? Evet, çok güzel meraya denk geldik. Hemen oyalanmayıp oltamı tekrar atacağım. Evet arkadaşlar, bir küçük eşkine daha tuttum. Hemen salımını yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu hazırlayana kadar kaçırmış olabilirim. Maalesef. Evet var. İspare olabilir. Yok. Evet arkadaşlar. Bir küçük eşkine daha. Arkadaşlar merada mırmır olduğu için evet hemen büyük balık aldığını söyledi. Hemen oraya gidiyoruz. İri mi? Hep ayaklarım ıslandı ya.
Vallahi bilmiyorum Zafer abi dedi. Abi evet.
Aa, geldi geldi. O rast gelsin Zafer abi.
Teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, mera şu an çok bereketli. Ziller oynuyor. <laughs>
Meralar çok hareketli şu an.
Evet. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar bu oltamda da bir hareket oldu. Muhtemelen bundaki yem de gitti. Aynen, bunu da bir çekelim. Yemlerini hemen tazeleyelim. Evet arkadaşlar. Göründüğü gibi hiç yem kalmamış. Yemleri yenileyip hemen atacağım.
Aa. Kaçtı mı? Evet arkadaşlar çok rüzgar var. Benim benim oltam da geliyor. Sıkıntı yok.
Hallederiz. Hay maşallah. Hay maşallah.
Oo çok güzel.
Hay maşallah. Mırmıra bak ya.
Oo arkadaşlar bu gerçekten bir karıştan fazla.
Evet, ben bugün balık yapacaktım.
Dedin gerçekten. Mırmırın da içinden geçtin.
Evet.
<laughs>
Çok güzel balık oldu.
Gerçekten. Arkadaşlar bu arada bilgilendirme verelim. Mırmır buranın balığı değil. Ama Karadeniz'de de artık çokça görülmeye başladı.
Evet. Hani balığı, mırmır, mavi yengeç, onlar sular ısınınca buralarda gözükmeye başladı.
Evet. Ve çok da lezzetli balıktır.
Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Rast gelsin. Evet arkadaşlar ustamdan eksik kalmadım. Hemen mırmırı yapıştırdım.
Evet, Trabzon'dan misafirimiz var. Zafer abi. Zafer abi.
Evet Zafer abi senin bereketine hep bunlar.
Senin bereketin gerçekten. Aylardır balık bulamıyoruz.
<laughs> Çok güzel mırmır aldık.
Çok güzel balıklar aldık. Ve, ve istediğimiz balıkları buluyoruz. Mırmır.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel.
İzlemiş. Gelir gelir. Gelir. Ha. Bu da gitti yolda.
Kaçtı.
Bu da yolda gitti.
<laughs> Bir dahakine inşallah. Evet arkadaşlar gene bir bebek eşkina. Bugün dördüncü bebeğim. Hadi oğlum baban gelsin. Ay atamadım bile ya.
Zafer abi rast gelsin.
Sabitleyemedim.
Evet. Çok güzel balık. Maşallah.
Evet bugün eşkinalar senden abi. Rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Geldi hadi.
Evet Bilge. Oo.
Oo, bu en iyisiydi.
Evet. Maşallah.
Evet, gene bir mırmır.
Çok güzel mırmır.
Evet, bugün mırmırın içine düştük ya.
Evet. Rast gelsin ama bu çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Bugün her şey senin istediğin gibi.
Evet, çok şükür ya gerçekten.
Evet, güzel güzel balıklar aldık.
<laughs> Evet.
Balık havasıydı.
Sen dedin ama durmamamız lazım, balığa gitmemiz lazım diye.
Evet. Evet.
Çok şükür bugün balığın içinden geçtik.
Rast gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Aa, kafa atıyor ya.
<clears throat> Kafa atsın, göz atsın da bizim olsun Bilge.
Ha, eşkina.
Eşkina, hadi bakalım. Durduran yok bugün Bilge.
Yok, gerçekten yok.
Maşallah.
Mırmır olsa sevinecektim. <laughs>
Olsun. Mırmır da var, ispari de var, eşkina da var.
Var. Hepsi var.
Bugün her şey var.
Var. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet arkadaşlar, hemen tekrar salımını yapıyorum. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Ee, saat bir buçuk. Çok güzeldi, çok verim aldık. Ee, güzel mırmır aldık. Eşkina aldık ve ispare aldık. Ee, çok keyifli bir gündü. Uzun zaman sonra e, iri balıklar aldık. E, küçük eşkinalar da aldım ama salımını yaptım. E, herkese rast gelsin diyorum. Hayırlı akşamlar.